Arkadaşlar ben bunu böyle bakıyordum. Burada benim uygulamalarım var. Görüyor musunuz mu bilmiyorum. Bakayım ben. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Yok, görmüyorum. Durun, düzeltmem lazım. Şimdi görüyor musunuz? Ne görmüyorsunuz bu mu? Ha. Bakın Poppy Playtime'ın logosu çok korkunç. Tövbe tövbe, huggy wuggy çarpılmış. Şimdi siz görmeyeceksiniz ama ana ekrana resmini açmaya çalışacağım. Bakayım bunu ana ekranı yapıp hemen geliyor. Poppy Playtime'ı bulamıyorum. Nerede oğlum Poppy Playtime? Poppy Playtime yok oldu arkadaşlar. Poppy Playtime buldum. Ha, şurada. Ay direkt Poppy Playtime açıyor. Deli. Poppy Playtime'ı mı aç dedik. Arkadaşlar bakın göstereceğim size şimdi. Bakın. Bol resmen. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Hemen televizyon. Evet. Ay, ay şunu. Yok. Yok oldu. E, yok oldu. Görünsene ekranda. Aha. Görünüyor mu? Bakayım şey. Görünüyor mu? Şimdi görünüyor mu? Görünmüyor. Şimdi ayarlamam lazım. Ve bekleyin. Durduruyorum videoyu. Arkadaşlar şimdi bozuk gözüküyor. Bu ne? Şimdi görünüyor mu şu an söylerseniz. Yorumlarda. Olmuyor. Önceki videoda da twerk atmıştım. Burada da niye atıyor? Oluyor.
Ben tuvalet yapıyorum şu anda, göremiyorum. Alabilirsin. Ben neredeyim oğlum? Burada niye başladım ben? Neyse, şurada ne, şunu alabiliyor muyum? Bak, alacağım oğlum. Ne? Bye bye. Neyse, kapıya gidiyoruz. Hiç bilmiyorum. Dördüncü bölüm çıktı daha birinci bölüm. Bilmiyorum yani billahi. Bunu. O benim evim bu mu? Hadi gel. Tipe bak. Altın oğlum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İşte öyle oldu. Bye.